Yalı Çapkını'nın yeni bölümünde Suna ve Abidin'in Ferit ve Seyran ile olan yakınlaşmalarını göreceğiz. Seyran'ın kısır olması Suna'yı şoke edecek. Ancak Suna her zaman kardeşinin arkasında duracağını bilecek. Bu destek Seyran'ın yaşadığı zorlu süreçte ona güç verecek. Suna her koşulda Seyran'ın destekçisi olacak ve onun depresyona girmesine engel olmaya çalışacak. Seyran'ın yaşadığı bu travmatik durum Suna'nın ona olan bağlılığını daha da artıracak. Suna, kardeşinin moral bulması için elinden geleni yapacak ve onun yanında durarak bu zor dönemi atlatmasına yardımcı olacak. Abidin ise Ferit ile olan bağlarını daha da kuvvetlendirecek. İki karakter hem ekonomik sıkıntılardan hem de Ferit'in çocuklarının olmaması konusundaki ortak endişelerinden dolayı bir araya gelecekler. Bu durum aralarındaki ilişkiyi güçlendirecek ve Ferit, Abidin'in desteğiyle zorlukları daha kolay aşabilecek. Abidin'in Ferit'e olan desteği ikili arasındaki dostluğu pekiştirecek. Seyran'ın yaşadığı kısırlık durumu Ferit ve Abidin'in de ilişkilerini etkileyebilir. Ferit, bu süreçte Abidin ile birlikte hareket ederek duygusal olarak daha güçlü bir bağ kuracak. Bu durum, izleyicilere iki karakterin dayanışmasını ve dostluğunu gösterecek. Sonuç olarak Yalı Çapkını'ndaki bu gelişmeler, karakterlerin birbirlerine olan desteklerini ve dayanışmalarını ön plana çıkaracak. Suna'nın Seyran'a olan bağlılığı ve Abidin'in Ferit'e olan desteği, dizinin ilerleyen bölümlerinde önemli bir rol oynayacak. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Destekleriniz içeriklerimizin devamlılığı açısından oldukça önemli. Yalı Çapkını'ndaki gelişmeleri takip etmek için bizi izlemeye devam edin.